Work and Study ücretli mi? Yurt dışında bir yandan dil eğitimi alıp bir yandan yasal olarak çalışıp para kazanabileceğiniz bu program ücretli mi? Ücretliyse ne kadar? Bu videoda bütün detayları konuşuyor olacağız. Diğer yurt dışı programlarında olduğu gibi Work and Study programları da ücretli. Ancak bazı yönlerden çok büyük avantajlara sahipsiniz. Ne mi o avantajlar? Hemen bahsedelim. Adı üstünde Work and Study. Yani hem eğitim görüyorsunuz hem de çalışıyorsunuz. Üstelik haftada yirmi saat çalışma hakkınız olacak. Peki ama ne kadar kazanacaksınız? Hani bazı avantajlara sahipsiniz demiştik ya. Gittiğiniz ülkedeki asgari ücrete göre değişmekle birlikte en az sekiz, en fazla yirmi dolar civarında saatlik kazanabilirsiniz. Ortalama söylemem gerekirse İrlanda'da öğrenciler bin bin beş yüz euro arasında kazanıyor. Avustralya'da bu iki bin üç bin Avustralya dolarına denk geliyor. Malta'da yine bin bin beş yüz euro kazanırken Dubai'de iki bin üç bin dolar arasında bir ücret kazanıyorsunuz. Peki ya ne kadar kaybedeceksiniz? Yani ne kadar para bayılmanız gerekiyor? Work and Study programı ücreti ortalama üç bin dolardan başlıyor, on bin dolara kadar gidiyor. Vize ücretleri Work and Study programına katılımcıların konsolosluklara ödeyeceği vize randevu bedeli ortalama yüz yüz elli dolar civarında. Uçak bileti vizeden onay aldıktan sonra uçak biletiniz alınması gerekecektir. Gidiş dönüş uçak bileti maliyeti gideceğiniz tarih ve lokasyona göre yüz dolarla iki yüz dolar arasında değişiklik gösterecektir. Cep harçlığı bakımından alacak olursak da gideceğiniz lokasyon ve konaklama ücreti doğrultusunda size en az dört hafta idare edecek bir miktarı yanınızda götürmeniz gerekmektedir. Bu noktada yedi yüz elli dolarla bin dolar arasında bir cep harçlığı almanızı tavsiye ederiz. Gördüğünüz gibi yurt dışına çıkmak ve eğitim görmek o kadar pahalı bir şey değil. Yurt dışında kazandığınız paralarla harcadığınız paranın bir kısmını, hatta daha fazlasını kazanabilirsiniz. Bizim tavsiyemiz ise eğer yapacak başka önemli işiniz yoksa eğitim programı sürenizi uzatın ve daha fazla saatlik ücret kazandıracak şekillerde çalışın. Döndüğünüzde ise epey bir paranız olacaktır.